Evet, merhaba sevgili Twitch, merhaba sevgili YouTube. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Elden Ring'e kaldığımız yerden, tam olarak kaldığımız yer diyemeyeceğim ama Elden Ring'e devam ediyoruz. Arada bir iki ufak bir şeyler gerçekleştirdim ben. Hatta daha önceki, yani ne zamanda bir haftayı biraz daha geçti bir önceki yayın. Bazı işlerden vesaire şey yapamadım ama yayında oynamıştık. O yayın bölümünü de kaydetmeyi unutmuşum. Kaydetmeyi unuttuğum için YouTube'a atamadım. YouTube, sizden özür diliyorum. Siz böyle bir bölümlük bir alan zaten hani çok uzun bir süre gitmedim. Bir yarım saat 40 dakika falandı. O arayı görememiş olacaksınız. Şimdi ne yapıyorduk, ne yapıyorduk? Ben ne yaptığımı bile unuttum açıkçası. Yalan yok. Bu tarafa değil de bu tarafa doğru. Oo. Jellyfish Shield aldık. Arada bir şey daha aldık. Hadi bakalım. Jellyfish'lerle uğraşmak. Ya şu an açıkçası her zaman olduğu gibi bir süredir oynamamanın getirdiği bir ısınma sancısını çekiyorum. İndi mi bunlar? Tamam. İlk ikiliyi indirdik. Bunları da indirdik. Güzel bir başlangıç. Hadi bakalım. Şurada böyle kalemsi bir yer var. Biraz gizli yanaşalım. Gizli yaklaşalım. Yapabiliyorsak eğer.
Güzel. İki tane backstep. Keşke bir de yerden kalkmadan vurabilsem. Şimdi iki tane backstep attık. Yanlış eşyayı kullandım. Nasıldı? Heh, şöyle çiftel. Silahımı çiftel yapmak istedim. Bir türlü beceremedim. Buna gireceğim. Bunları hallettik. Oradaki dangozlar olaya uyandılar bir şey olduğuna. Ama beni göremediler. Hanginiz attı onu? Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Aha. İyi ki yolu takip etmemişim. Kenardan kenardan ilerlemeye başlamışım. Daha da mı yukarıdan atıyordun? Nereden atıyordun sen?
Ha, bu birazcık zorlayacak belli ki. Gel kuçu. Gel kuçu. Gel. O değil de. Ya köpek şövalyeden daha çok vuruyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Küçücük köpek şövalyeden daha fazla vuruyor ya. Böyle bir şey mümkün değil ya. Ana diğer şapşal ayıkmadı mevzuya. Geldi bakınıyor öyle. Oo, Smithing Stone 4 bulduk.
Bak bak bak, bunun gözler sarı ha. Bunu öldürünce fazladan şey gelecek. Nedir adı? Fazladan rune gelecek. Şimdi burayı hallettiğimize göre şunu halledebiliriz. Hadi canım, sana da eyvallah. Şimdi şu aşağıya dikkatlice bakmamıştım ama burada da alınacak bir şey var mıydı acaba? Varmış. Şimdi yukarıya tırmanmaya devam edebiliriz. He, anladım abi. Girişelim bakalım.
Aha. Ay, tekte aldı lan atı. Hadi az kaldı canı. Hadi canı. Okey. Biraz uğraştırdı ama hallettik. Peki bu arkadaş buralarda neden geziyordu? Anam bir tane daha geziyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey. Aylak aylak takılmaca.
Etrafta alınabilecek başka bir şey de göremiyorum işin ilginci ya. Ulan Allahsız, sen beni ne ara gördün ya? Otur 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 otur. Ha, şöyle. Şimdi burada bir sürü ışınlanma portalı var. Galiba. Burada sandık var. Imbue Sword Key. Ama bu farklı bir şey. Stone Sword Key değil bu. Ha, bak işte şeyi gördük. Haritayı nasıl açacağımızı gördük. Tamam. Aşağıdan devam edince T haritayı açacağımız yer orada. Onu görmem çok iyi oldu. Şimdi burada bir tane ışınlanma yeri var. Bunlardan bunu açabiliriz. Oyun yapma böyle şeyler. Bak drop giriyor sürekli ya. Aa, çıldırdı.
Şimdi iki tane ışınlanma yeri var. Hatta şu da var. 3 tane ışınlanma yeri var. Ortadakini seçiyorum. Tamam. Şeyimizi kaybettik. Anahtarı kaybettik. Tabii harcadık daha doğrusu. Ama bizi çok istediğim bir yere getirdi. Hadi bakalım, bir boss kapışmasına giriyoruz. Oyunun başında bizi öldürmüştü bu pezevenk.
Tabii oyun başındaki kadar fazla vurmuyor ama yine de ağır ol şampiyon. İyi ki fazla vurmuyor dedik. Köpekleri çağıramıyor muyum? Çağıramıyorum. O da benim için sıkıntı. Sen niye böyle bir şey yaptın ki şimdi kendine, kılıçlarına? Güzel. Ornament Straight Sword aldık. Bir de kalkanını aldık. Şimdi oyuna ilk başladığımız yere dönüyoruz. Gerçek anlamda ilk başladığımız yere dönüyoruz. Hani çırılçıplak doğduğumuz birinci bölümü açarsanız görürsünüz. Ha, burada şeyi çağıramıyormuşuz. Peki. Nasıl öldün? Çok merak ediyorum. Gerçekten nasıl öldün? Ha, gidip oradan aşağı atladın. Tamam. Tekrar buraya dönünce bana bir şey verecek misin? Vermeyeceksin. Okey. Ha, bak buradaki kapı açılmış. Oyuna ilk başladığımızda oradaki kapı kapalıydı. Oha. Stormhawk King. Anahtarmış bu.
Ben farklı farklı deneyerek hatta şu kapının arkasına geçmeye çalışmıştım. Ve Stormhawk Ding. Nasıl okunuyor tam bilemedim ama. Bir anahtar ve bir de kuş ruhu aldık. Canlandırabilmek üzere. Buralarda başka bir şeyler yoktu galiba. Ya oyunun başında bize böyle tek atan boss'u şimdi böyle güzelce kapışarak öldürmek cidden acayip mutlu ediyor insanı. Hani şeyi gösteriyor bu. Oyunda ne kadar geliştiğimizi, karakter gelişiminin ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Hani hissettiriyor diyeyim göstermekten ziyade. Bu arada sevgili YouTube, senin için bir bölümün daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bölümü beğendiysen beğen butonuna basabilirsin. Bana destek olmak istersen aşağıdan abone olabilirsin. Veya canlı yayınlara katılıp burada canlı bir şekilde beraber oynayabiliriz.